Merhaba. Stokholm şehir merkezindeyim. Meşhur Stockholm'deki meşhur anıt. Burası Stokholm Meydanı. Burası bir kuzey şehri. Yağış, oldukça yağış alan bir yer. Ee, biraz yani sabah çıktığımda güneş vardı. Bir cuma namazına geldim şehir merkezi Stokholm Camisi'ne. Daha sonra yağış başladı. Fakat burada insanlar buna çok alışık. Sırt çantaları var. Hemen yağmurluklarını çıkarıyorlar. Yağmurluklarını giriyor, giyiyorlar. Ben de yağmur adamım. Yağmurdan etkilenmiyorum. Seviyorum yağmuru. Ben de onlarla beraber Stockholm'u böyle adım adım dolaşıyorum. Burası meydan. Şöyle size meydandan bir görüntü vereyim. Evet. Yani burada yağış, yağışlı havalarda da e, <coughs> insanlar dışarıda. Bir de burası bir bisiklet şehri. Her an her yerden bisiklet çıkabilir ama o kadar uyumlular ki böyle bisikletler için, yayalar için oldukça güvenli bir şehir burası. Stokholm güzel bir şehir. Tarihin, sanatın, arkamda Kültür Sarayı var. Zaten yazıyor da Kültür Huset. Kültür Huset. Five Goals. Beden diliyle bile anlaşabiliyorum burada insanlarla. Her şey çok güzel. Gezmek, dolaşmak, keşfetmek hakikaten çok güzel. Sizin de yolunuz Stockholm'e düşüp şu anıtı gördüğünüzde, evet, siz de buradan bir yayın yaparsınız belki. Evet, sevgiyle kalın.